Selam, herkese merhaba. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biraz geç açılışımı yapıyorum. Kahvaltılar yapıldı, kahveler içildi, kapılar silindi. Evde yine bir temizlik vardı. Apartman merdivenlerini yıkadık. Annem yıkadı. Şimdi biz dışarıya gidiyoruz. Ay ne oluyor? Biri bağırıyordu. Kasaba gideceğiz. Evet. Kıyma yoktu evde. Merhaba Caner Bey.
Hoş geldin canım. Bugün videoya biraz geç başlıyoruz.
Hoş buldum. Evet.
Çünkü bir önceki videoda temizlik yapmıştık biliyorsunuz. Onun devamını çektik sabahtan. Ha, çekmedik gerçi, yani artık temizlikle sıkmak istemedik. Onun devamını yaptık. O yüzden şu an saat kaç? 2:30.
Şu an 2,5 saat. <laughs> Tam akşam yemeği hazırlıklarına başlayacaktık. Dolma yapacağız bu arada akşam yemeğine. Dedik ki bu sefer kıymalı yapalım. Annem canımı çektirdi. Geçen gün kendisi yapmış kıymalı. Ondan sonra evde de kıyma yoktu buzluğumda. Almayı unutmuşuz. Hadi dedi o zaman boş ver, kıymalı yapmayalım biz evde yoksa. Dedim sen benim canımı çektirdin, baştan söyledin kıymalı kıymalı diye. Evin yakınlarında kasap olmadığı için ta biraz mesafesi olan bir yere gidiyoruz. Kasaba.
Arkadaşlar buraya bir tane kasap açsa gerçekten zengin olacak ama neden kimse kasap açmıyor buraya? <laughs> Bizim yakınımızda BİM var, 101 var. Oradaki kıymalardan almak istemiyoruz. İçimize sinmiyor. Böyle normal kıyma satan böyle kasap da yok. Yani en yakın nerede? Bir 8-9 kilometre uzakta yani. O yüzden çıktık, şimdi arabayla gidiyoruz yani o kadar uzak. Şuraya bir kişi kasap açsa gerçekten çok iyi iş yapacak.
Aynen.
Bak buradan <laughs> duyurulur.
Aynen. Bugün bu arada Caner'in kuzenine gideceğiz. Biliyorsunuz Karen ve Beren iki tane çok minnoş kızı var. Akşam onlara oturmaya gideceğiz. Biz sık sık görüşüyoruz ama kameraya almıyorum görüştüğümüz zaman. Ondan sonra soda alacağım. Evet, bayağıdır soda içemiyorum. Bacağımdaki kasılmalar artmaya başladı. Yürürken özellikle böyle o kadar canım acıyor ki. Yoğurt alıyoruz. Caner her zamanki gibi tarihlerini kontrol ediyor.
Çok bir şey almayacağız zaten. Yeşillik aldık dolma için.
Aynen. Bir tane tereyağı alalım. Başka?
Soda soda. En önemli şeyi unutmayalım sakın bak.
Soda nerede?
Ayaklarım kasılıyor diyorsun sen ya.
Vallahi çok fazla ayağım kasılıyor ya. Aşkım iki tane al istersen.
Bir tane almayacağım aşkım. Kaç tane alacağım biliyor musun?
Yani. Ne yaptın?
Bir zararı yok, dursun.
Artık Migros'larda Bey pazarını bulamıyoruz ya. Yok.
Yok.
Kıymamızı da aldık. Dana kuzu karışık sevmediğim için sadece dana olandan kıyma yaptırdım. Ay konuşamadım bir türlü. Kilosu 62 TL'ymiş. Şimdi Caner ketçap ve mayonez bakıyor.
Acılı mı seviyorsun?
Bak şurada ikili paket de var ama. Evet, ikili paket, evet.
Bunu alıyorum.
Bu daha iyi.
Süt alalım bir de, sen süt içmen lazım.
Tamam. Kız reyonu Allah'ım. Sakızsız yapamıyoruz. Şöyle karpuzlu falımın sakızından alacağım.
2 gündür evde sakız yok.
Vallahi ya arıyoruz bunu. Elektrikli cezve buldum bakın, hem de siyah renkte. Çok güzel. Moru da varmış Kiwi markasının. Fiyatı 50 liradan 40 TL'ye düşmüş. Bu da güzel. Cam su ısıtıcısı, bu da indirime girmiş. 100 liraya düşmüş. O da burada bakın. Daha önce bunlardan almıştım 6 tane. 12'ye tamamlamak için bir 6 tane daha alacağım. Bu arada fiyatı 10 lira. Ve gerçekten çok güzel sütlaç yaparken veya kremalı mantar yaparken çok güzel olur. Fırına atarım diye düşündüm. O yüzden bir 6 tane daha alıyorum. Bayağı da var burada yani, bilginiz olsun. Son olarak da sütümüzü alalım. Buradan çıkalım aşkım. Torku.
Dörtlü aldım.
Evet tamam. Anca yeter. Ben yine dondurmamı aldım. Denizde yemiştim bundan. Çok sevdim aşkım bunu. Unicorn'u. Çok güzel bir şey ya.
Tadını sevmedin sen, onun kabını sevdin.
Kabını mı sevdim diyorsun?
Bakın sadece kıyma almaya geldim.
Evet, sadece kıyma almaya geldik. Ne kadar tuttu?
Bu arada şunlar çok iyiydi.
170 TL.
Yok, 190 lira tuttu.
190 lira mı?
Şunlar 60 lira üzerine 12 liraya geliyor. 9 tane kola var.
Evet, 9 tane var.
Bunlar da indirimdeyken aldık yani.
Evet, o iyi oldu.
Çok fazla sen kola içmiyorsun gerçi ama ben içiyorum.
Şişedense bu şekilde daha iyi oluyor.
Bir de litrelik aldığın zaman litreliğin tadı çok kötü oluyor.
Daha asitli. Evet.
Litreliği beğenmiyorum ben, kutusu seviyorum genelde.
Bakın soğanın da fiyatını söyleyeyim. 1.29. Patates de 1.99. Bu arada ben dondurmam erimeden yiyeyim değil mi aşkım? Sen onları yerleştir.
Hadi ye bakalım.
Geldiniz mi?
Geldik. Bak güvecimi tamamladım.
Ona. Ha, istiyordun, 6 tane almıştın.
Evet bak.
İyi takım olsun, 12 tane anca, 6 tane az gelir onlardan.
Yani.
Bu maden sodalarını toptan mı aldınız?
<laughs> Caner aldı hepsini.
<laughs> Ay yarabbim, ben sizi kıyma almaya gittiniz sanıyorum.
Biz gene dünya şey aldık geldik eve.
Ha, merhaba bu arada hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben birazcık böyle bir yorgunluk çöktü. Günlerde uzun sıcaktan vantilatörü açtım karşımda, uzandım salonda. Tuğbalar da yeni gelince zile bastılar. Fırladım kalktım artık. Öyle şimdi bunları almışlar. Ha, yeşillik almaya gitti onlar.
Evet.
Bir de bugün dolma yapalım dedik.
Kıyma.
Kıymalı dolma yapalım dedim ben. Onlar da gittiler kıyma almışlar. Yeşillik bir de bayağı bir şey almışsınız.
Aldık gene ya.
Ha, afiyetle yiyin annem inşallah.
İnşallah. Kolalara bak. Çok uyguna geliyordu.
Oo. Ya kaç tane?
12 lira. 9 tanesi 12 lira.
1,5 liraya falan.
60 lira üzerine.
Ha, çok iyi, bir de küçük.
Aha.
Küçük oluşu güzel, böyle büyük kutu kolalar fazla geliyor.
Ay evet.
Ha, bunlar çok güzelmiş.
9 lira da çok iyi ya.
Köftelerimi ayırdım, hem yemeklik hem köftelik olarak. Böyle küçük küçük ayırıyorum ben. Köftelik yapacağım zaman iki tane kıymayı birleştiriyorum. Bunlar bize yeterli geliyor yani yemeğin içine.
Şey yapabilirsin mesela kıymalı makarna Tuğba.
Evet.
2 tane çıkarırsın, kavurursun, soğan, biber, domates, üstüne yumurta kır. O da çok güzel oluyor, böyle pratik oluyor.
Yaparım ya.
Hı.
Denerim yani.
Musakka sen seviyorsun. Yeterli size bunlar, küçük. 2 kişisiniz. Bir de dolma kıymalı süper oluyor yalnız bunu.
Evet. Bugün canım çekti vallahi zaten.
<laughs> Evet.
Kıymalı dolma.
Baba öyle diyor, dolma yapacağım mı bir daha kıymasız asla yapma diyor yani. Tadı değişik.
Evet, değişik oluyor ya.
Birazcık bile koysan tadı değişiyor hemencik.
Şu bir parçayı dolmalık ayıracağım arkadaşlar ve ben diğer geri kalanları poşetleyeceğim. Sonra akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağız. Dolmanın içini hazırladık. Annemle beraber bu masada dolma yaparken, sararken çok hoşunuza gidiyormuş.
<laughs> Öyle değil mi?
Bir yandan da muhabbet ediyoruz ya.
Son bir kere sarma sarmıştık, yaprak sarmıştık.
Evet.
Şimdi dolmalarımıza bakın, çok güzel incecik. Tuğba bunları dün pazara gitti, pazardan aldı. Hadi bayatlamasın dedik, dolma yapalım. Hem canı da istemiş.
Evet, bugün canım dolma çekti.
Ben demiştim ona, Tuğba son yaptığım dolma kıymalı yaptım. Ben normalde sade yapıyorum. Kıymalı yaptım dedim, çok lezzetli oldu. Onun da aklında kaldı. Anne gitmeden <laughs> dedi dolmayı kıymalı yap dedi.
Dolmalı.
Minik minik çok güzel zaten. Baksana ince kabuk bir de çok güzel seçmişsin.
Vallahi bilmişim.
Öğrenmişsin artık.
Öğrendim artık.
Bir de ben bu dolmaları doldurduktan sonra iyice böyle bastırıyorum. En üzerlerine domates koyuyorum kapak olarak. Kimisi patates koyuyor. Bazen patates de oluyor. Aklınıza ne gelirse.
Ben de başlayayım mı?
Hadi geç bakalım, sana yer kalmadı. <laughs> Ben de 2 gündür buradaydım.
Evet.
Tuğba'ya geldim. Geldiler beni geçen gün aldılar. Biraz temizlik yaptık. Biraz yardımcı oldum.
Biraz değil, bayağı bir yardımcı oldun. Bugün bir kapılarımı silişi var. Oy dedim maşallah.
Tertemiz oldular ama böyle. Kapılar falan tertemiz oldu. Camlar bitti sayılır. Zaten büyük iş, kapılar, camlar oldu mu?
Evet, evet. En zoru onlar. Kapılar, camlar insanı yoruyor.
Evet. Hani görünürde böyle kapılarda falan kir yok gibi görünüyor ama sildiniz mi gerçekten bayağı iz falan çıkıyor yani.
Evet.
Bayağı bir tertemiz oldu. Bir fayansları kaldı Tuğba'nın, banyo fayansları. Gitmeden onu da dedim bir yapayım. Üstlere çünkü o ulaşamaz. Banyo fayanslarını da ovayım. Ondan sonra öbür tarafa giderim. Öbür taraf dediğim yanlış anlamayın yani. <laughs>
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Öbür taraf.
Öbür taraf deyince benim de aklıma hemen o geldi. Hiç düşünmedim ama.
Ay.
<laughs> Öbür evime gideyim yani.
Artık inşallah doğuma buluşuruz. He?
Vallahi doğum da ne zaman olur bilmiyorum.
Doğuma buluşuruz diye düşünüyorum artık ben yani.
Az kaldı. Dolma biberlerimiz ocağa gitmek üzere hazır. Patlıcan da ilave ettik ve boş kaldığı için buralar annem patates de koydu. Hiç boş yer bırakmaz biliyorsunuz. Her yeri değerlendirir. Şimdi ocağımın altını açayım. Yemeğimi alayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci günden merhabalar. Biz dün kuzenlere gittik. Bayağı bir eve geç geldik. Kamerayı da hiç elime alamadım arkadaşlar.
Unutmuşuz. <laughs> Videonun devamını çekmeyi unutmuşuz arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Bugünden devam edeyim dedim. Bugün annemi evine bırakacağız. Biz de onunla beraber gideceğiz.
Peki sen ne yapıyorsun burada? Buraya geliyor. Burada böyle toprakta geziyor.
Ay çok güzel. Bizim bahçeyi çok seviyor bu tavuk. Ne zamandır gelmiyordu. Biz de öldü zannettik. Bu sabah görünce bir sevindik, bir sevindik. Susamış, kıyamam.
Su verelim bari.
Evet. Eskiden otlar vardı burada, yiyordun. Şimdi yok. Biz çıktık arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Annemi bırakacağız ama öncesinde burada bir züccaciye var. Oradan ben mop bakacağım. Bilmeyenleriniz yoktur büyük ihtimalle. Çok kullanışlı mıdır değil midir bilemediğim için hiç almak istememiştim. Ama benim mop o kadar kötü ki. Gerçekten çok fazla yoruyor. Caner'in kuzenine de gittiğimiz için dün onda o moptan vardı. Denedik ve çok pratik bir şeymiş. Dedik ki annemle biz de alalım. Çünkü bizim mop bayağı bir zorluyor yani beni, böyle sıkıyorsunuz ediyorsunuz.
Zorluyor, bir de dağıtıyor böyle tozları şeyleri.
Evet.
Bu mop toparlıyor. Çok güzel bunlar.
İnşallah istediğim mopu bulabilirim.
İnşallah buluruz bakalım bugün, alalım yani ondan.
Vardı.
Benim evimin de biraz temizliği var. Sen de 2-3 gün kaldım ya böyle.
Evet.
Şimdi bir denerim hem onunla temizlik yaparım.
Aynen. İnşallah bulabiliriz bakalım. Öyle ilk önce mopu alacağız bulabilirsek. Sonra annemi bırakacağız. Salça yapmıştı o. Benim de evdeki salça bitti. Hem salçayı da almış olurum. Buldun mu anne?
Buldum ben.
Aa, bak bakalım şeye. Sapına falan. Küçük de güzel değil mi?
Aynısından değil mi? Markası neydi oranın? Çok güzel, kovası da küçük.
Bak bakalım. Tıpası yok sadece galiba.
Büyükleri de var aşağıda istiyorsanız.
Oo, o çok şey büyük.
Bu bayağı büyük.
Gürmar'dayız şimdi. Buraya ben hiç gelmiyordum. Deterjan bölümü o kadar güzel <laughs> kokuyor ki.
Dün marketteydik, bugün marketteyiz. Marketten çıkamıyoruz.
Bu arada mopu bulduk. Sizlere de gösterdim ama hiç beğenmedim arkadaşlar. Böyle çıkartırken falan bayağı bir zorluyor. O yüzden hem haznesi de küçüktü, ufaktı. Şimdi buradan ben bir yumuşatıcı alacağım. Viking.
Al senin ürünün gelmiş işte. Al.
Evet, Viking her yerde yok.
Hiçbir yerde yok.
Bundan kullanıyordum ben daha önce. Çok güzel kokuyor. 17 lira. Bunları da yeni çıkartmış ve indirime girmiş.
Konsantre mi ki bunlar?
Onu gören
Bir tane bundan alacağım arkadaşlar. Ne zamandır kullanmıyordum, bulamıyordum. Bulmuşken alalım. Sonunda ev salçama kavuştum. Geçen videoda göstermiştim size annem ev salçası yaptı diye. Ay geçen sene yapamadık. O kadar zorlandık ki marketlerden aldık. Onlar da küfleniyor. Her ne kadar siz bana taktik verseniz de güneşte kurut diye yine de küfleniyor vallahi. Bunun gibi olmuyor. O yüzden aldım. Şimdi biz kısır yapımına başladık. Canımız çekti. Öğlen oldu dedik ne yapalım?
Ben de geldim.
Hoş geldin.
2 su bardağı ince bulgur koydum ben de buraya.
Doğru. Tamam.
Onu önce bir kabartıyorum.
Biber, domates, soğan, işte salatalık turşusu bunları doğradım. Sadece eksiğimiz marul var. Marul almadık. Bu sefer marulsuz olsun dedik.
Bir tane soğan. Soğanı zeytinyağıyla kavuracağım. Bir kaşık bol bol böyle dolu dolu bir kaşık salçayla kavurup bulgurumla yoğuracağım onu. Sonra yeşilliklerini atacağız içine.
Kısırımız hazır. 2 dakika bile sürmüyor yapması vallahi. Çok güzel, çok pratik. Hem de lezzetli.
Arkadaşlar biz eve geldik. Eve geleli bayağı bir oldu bu arada. Tuğba geldiğimiz gibi hemen uyudu. Uyuduktan sonra şu an saat 9 olmuş, hala uyuyor. Bayağı bir kendini kötü hissediyor. Böyle ayakta durduğu zaman veya oturduğu zaman sırt ağrıları, sürekli bir ağrı çekiyor. Böyle rahat edemiyor böyle. Hani diyor aşkım patlayacak gibiyim diyor böyle. Hiç kendini rahat hissedemiyor. O yüzden genellikle uyuyarak vakit geçiriyor. Yani uyuyarak kendini rahatlatabiliyor. Biliyorsunuz bu videoyu 2 gün önce başlatmıştı. Bitiremedi. Bugün de bitiremedi. Çünkü uyuyor, herhalde uyanmaz artık. Gerçi yürüyüş de yapmamız lazım ama herhalde bugün yürüyüş de yapamayız. Dedim bari videoyu ben bitireyim. Bugün bilgisayarda da biraz işlerim vardı. Onları yaparken kamerayı elime aldım. Dedim 3 gün olacak yoksa 2 gündür videoyu bitiremiyor. Yarına kalırsa 3. gün olacak. Bu sefer kendini daha çok stres altında hissedecek. Çünkü sizlere video atmadığı zaman beni özlerler diyor. Çünkü bir de videolarda size çok yansıtmamaya çalışıyor. Videoları enerjili bir şekilde açmaya çalışıyor. Sizlerin de motive etmek, sizleri de üzmemek için aslında. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Tuğba uyuyorken, beni duymuyorken sizlere de bunları söyleyeyim dedim. Ben dedim zaten çok fazla hani doğumdan sonraya kadar çok fazla hani kendini zorlamamasını istedim. Normalde biliyorsunuz haftada 5 gün video atıyordu. Daha sonra 4'e düştü. Artık 3 haftada 3 kere video atıyor.
Doğumdan sonra bunları dedim toparlarsın, düzenlersin. Tekrar eskisi gibi video atmaya başlarsın. O yüzden kendini çok zorlama dedim. Gerekirse ben de yardımcı olurum. Videolarını ben de çekerim. Bakalım bu dönem bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Sizler de dua edin. Doğumumuza da az kaldı zaten. Normal şartlarda 3 hafta 4 hafta gibi bir süre var ama ne zaman geleceği de belli olmayabilir Mira'mızın. Gerçekten bu bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü hani hayatımız baştan sona tamamen değişecek. Artık sizlere de ben burada veda edeyim. Tuğba kalktığı zaman videoyu bitirmiş bir şekilde, hatta ben şimdi bilgisayara da atarım videosunu da editlerim, düzenlerim. Sizlere veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürsünüz inşallah. Hoşça kalın.